Hocam devamlılık açısından devamlılık açısından önemli. Tebrik ediyorum. İbrahim Halil Hakan, gel, gel, gel. Üstün başarı belgesi.
Burada kurula gelen var, orada konuşulur, gelsin mi geçmesin.
Okullarımızda şöyle bir çocuklarımızla beş dakikada olsa bir sohbet etmeli. Bu daha önemli diye düşünüyorum. Yardımcımı gönderdim. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Ee, şöyle sen okumak için ver kitap veriyoruz. Tamam mı?
Bir dakika.
Bir dakika öyle mi? Söz veriyor musunuz? Evet hocam. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Tamam hadi. Siz ne yapacaksınız? Çocuklarımız nerede kaldı? Almayan var mı kız çocuğu?
Yalnız bırakmadığı için sizlerin adına, kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum başkanım. Çocuklar.
Kıymetli hocalarıma teşekkür ediyorum. Kıymetli çocuklarımız, bizler için kıymetlisiniz. Yeni bir dönem kapatıyorsunuz. Yaz tatiliniz hayırlı uğurlu olsun. Ya, yaz tatilinde hemen şunu söyleyeyim. Bizim gençlik merkezimizde basketbol, voleybol, tenis alanında spor hizmetleri var. Bizim yine kütüphanemiz yirmi dört saat açık. Bilgisayar merkezimiz açık. Bizim açık spor tesisimizde de futbol yaz okulunu yarın başlatıyoruz. Kayıtlarınızı yapın. Tüm hizmetler bedava.
Orada kal, orada kal. Tamam, tamam. Zeynep. Ömer Faruk. Muhammed Baran. Hadi bakın sınıfınıza geçin.